Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Battlefield 5'in 3. bölümündeyiz. Bu 4 hikayeden birincisini bitirdik. İkincisini oynayacağız. Hepsinin arasında bir yıl var. 1943 oynayacağız. Norveç'te geçiyormuş. Ne yazıyor? Norveç 3 yıl boyunca Almanların elinde kaldı. Ha, Norveç'te İngiliz olarak isyana katılıyormuşum. Hepsi Nazilere karşı. Yine orta. 1943 baharı. Doğu, Almanya'nın doğusu düşmeye başlıyordu. Ama bu yazının ne anlama geldiğini anlamadım. Kuzeyle alakalı bir şey ama Norveç sana bir sır söyleyebilir miyim diyor.
Die alte Hütte Sander.
Norveç'i sevmiş bir tane Alman subayı.
Verteilt in ewigen Bahn er.
Çocukken buraya geldiğinde kötü hikayeler anlatmışlar. Ha, isyancılara canavar diyorlar. Ha. Birkaç gün önce İngilizler isyan başlatmaya çalışmış.
Angrep Jederzeit die Fang.
Başarılı olamamış. Ölmüşler. Rehin alınmışlar. Sen. Ha.
At noen.
Ha. Biz buyuz galiba. Çok bildiğin ajan gibi dağların arasından bıçak atıyoruz Alman askerlerine.
Bare fortell meg hvem det er.
Ha şimdi. Aa, kaykay. Finlandiya askeri gibi. Ha. Kaybolmuş isyancı ara diyor. Benim arkadaşım herhalde. Düşeceğim mi? Bir dakika, bu kontrol dediği neydi? Ha tamam. Düşersin ama böyle. Dur dur dur. Dur dur dur, düşeceksin. Son anda durdum bu arada. Oradan düşse çok bir şey olmazdı aslında. Tamam, koşarken silah mı sıkacağım? Yok, bırakmam lazımmış bunu. Oraya düşmesen. Gitmemiz gereken yer neydi? Bir yukarı çık. Silah alamıyor. Yanlış yerden gitmiş olabiliriz. Orada ha, kuzey ışıkları. Hala gidiyoruz. Buradaydı. Hadi. Sen çıkamıyor musun buradan? Bu buradan çıkamıyorsa doğru gidiyoruzdur. Kaysana artık. Kayabilirsin şu an. Ha. Aynen gidiyoruz böyle. Aynen buraya. Oraya değil. Oraya değil işte. Şöyle. Buraya. Hadi kaymaya devam et. Helal. Şöyle. Almanlar beni sesten çoktan duymalıydı bence ama. Oo. Bize bir şey olacak değil mi burada böyle kayarken? Evet. Ha, silaha geçtik. Niye geçtin ki? Ha, oraya gidiyoruz, tamam. Şöyle ineceğiz aşağı. Orada bir köprü var. Oraya gidiyoruz. Hayır, düşme aşağı. Düşme. Ha. Eğlenceliymiş bunu sürmekte. Hadi. Lan ne oluyor? Pardon. Sızamadım pek ama. Kusura bakmazsanız. Çok sızamadım sanki. Nerede o bağıran? Nerede lan? Ne? Aa şeymiş. Kulübedekiymiş, tamam. Görmedim. Tamam, devam edelim. Buradan böyle köprüden geç. Köprü yıkılmasın. Orada da asker vardır. O burada da var. İyi. Yukarıda da var. Allah. Ölüyorum evet. Böyle sızılmaz. Ya böyle biri mi varmış? 18 yaşında ölmüş. Ya nereden başlatıyor? Neredeler? Aa, eğilme varmış. Dur dur dur. Aa, bıçak fırlatabiliyoruz. Olmadı. Aa, 5 bıçağım kalmış. Bomba mı attım ben yanlışlıkla? Pardon. Fark etmeleri uzun sürüyor bir de. O canım ne azaldı var ya. Lan. Lan o kim? Beklemiyordum orada öyle bir asker olacağını. G ile bıçak fırlatıyordum.
Tamam, vurdum onu. Onu da vurdum. Başka? Yok herhalde başka. Alalım şunları. Neymiş bu? O taramalı silah aldım da çok ses çıktı. Bir saniye, bu arabanın tarıtı var mı? Var. Güzel. Tamam, bu kamera daha güzel. Şimdi dur şöyle gideceğiz. Sonra şuna sıkacağız. Hadi. Çık bir daha. Çıksana. Hadi. Aa, sıkmıyordu. Daha biri geliyor. Yaraladım galiba. Sarı gözüktü. Ha, o öldü. Tamam, vurdum ona bir daha. Hadi kalk bir daha. Aa, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Bir saniye. Şu tarıtı almam lazım. Tamam, onu aldım. Aynen. O adam ölmez ki böyle. Canım az bir de. Araba patlamasın, hayır. Hayır, alarm çaldım. Kötü yaptım. Oo. Atla aşağı. Aynen. Aynen. Oh. O taramalı arabayı geçmek, taramalı şeyi geçmek için dümdüz onun önüne süreceğim. Yoksa şey oluyor. Önüne geçmezsem uzaktan sıkıyor. Ben onu uzaktan sıkamıyorum ama. Aa, buradalar, buradalar. Tamam, uzaktakiler duymamıştır inşallah. Silah var mı? Aa, tamam. Mektup aldım bir tane. Başka var mı bir şey? Cesediniz neredeydi? Aha. Aha. MP40. Tamam, bin şimdi yine buna. Sür. Hah. İkinci silah alacağım sonra durunca. Ya niye tek atmadı? Bomba mı attı? Sniper varmış tepede. Ona bununla vurmam lazım. Kalk ayağa. Kalksana. Bir daha. Aynen böyle. Görüyorum ki. Tamam, başkası yok. Alalım şunları. Bendeki Kar 98 mi? Hangisi daha iyi? Bu daha iyi herhalde. Tamam, arabayla gideceğim gene. Başka bir şey olabilir mi burada? Yukarıda falan. Biraz daha hızlı. Tabii var. Silaha bak. Dürbünlü hem de. İn, in, hızlı in, hızlı in, hızlı in. Atla direkt. Atlamasan daha iyi. Ha, aşağıdan gidebiliyormuşum. Denemeyeceğim o şansımı. Tamam, arabayla gitmek daha mantıksızmış. Eğile eğile sadece bıçak fırlatacağım. Görmeyecekler. Ben aşağı düşüyorum şu an. Lure ne? C ile attı. Bunu anlamadım. Yapma yapma yapma. Bütün canım gitti ya. Şunu al. Şu adamı indirmem lazım. O adamı hemen indirmem lazım. Güzel. Aha. Tamam. Başkası yok mu? MP40 mı bu? Alamıyorum ki. Aha, orada. Silah iyiymiş. Bekleyeyim burada biraz canım yenilensin. Ne bu? Yanıma bomba mı attı o? Dur, müzik kutusu. Aynen. Başka? Neredesiniz? Şu silahı almam lazım ama. Orada mısın? Evet, oradaymış, tamam. Ona bununla. Aldım. Burada silah vardı. Ne bu, göremiyorum. Bu daha iyi herhalde. Mermisi yok ki. Al bunu. Tamam, hala şey atabiliyorum, bıçak. Neydi o? Hı. Kimse yok herhalde başka. Tamam, şu an iyi gidiyoruz. Eğileyim bakayım, belki biri vardır. Oyunu kaydetti. Kimse yok gibi duruyor. Alalım şunu. Dur. Dur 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 dur. Adam var orada. Bıçak fırlatınca fark etmiyorlar galiba. Arkalarından dolaşacağım. Tamam, onlar beni görmüyor. İndirebilirim böyle ama bıçak atmayı deneyeceğim. Atam ki böyle bıçak. Aa, indi. O da indi. Çok iyiymiş bu.
O da indi. O inmedi. Yine inmedi. Aa, yardım ediyor arkadaşına. Lan kalktı bir de. Tamam, o düştü. Şu mediyi indirsem ha. Ve biri daha var. Onda bununla. Neredesin? Ha. Tamam. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? O silah ne hayvan? Aa, aşağıdan sıkıyorlar. Hayır. Onu yapma işte. Bomba attı. Aşağıdakine sıkayım. Bomba attı yine. Tamam, buradan aşağı ineceğim. Şu nişancıyı indirmem lazım. Tek atabilir. Bomba attılar yanıma gene. Oha, ne oldu? Uçak mıydı o? 3 tane füze attı kafama. Umarım istediğim yerden başlatır. Kontrol paneli yok ederek alarmı durdurabilirsin diyor. Güzel yerden mi başladık? Dur, neredeyiz lan? Oğlum bura nereye? Ben yanlış yerden gitmişim. Aha. Adam nerede göremiyorum ki. Askamadım da. Öleceğim şimdi. Tamam. Başkası yok diye gördüm. Bu daha mı iyi? Kesin daha iyi. Tamam, bu yoldan gideceğiz herhalde. Ben yanlış yoldan gitmişim gibi. Buna bıçak atacağım. Silah bayağı iyiymiş. C ne işe yarıyor? Neydi o? Ne attım? Ben de anlamadım ama. Nerede bu adamlar? Aa, yukarıda yukarıda yukarıda. Tamam, yukarı çıkacağım ama sağda da bir yer var. Oh hayır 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 hayır. Biri var orada ama sise girdi. Aa, biri bomba attı. Hayır, mermim bitti. Tamam. Kimse duymadı gibi galiba. Bu ne? Hmm. Yok, almayacağım. Ben mermileri alayım yeter. Eve bakınca mektup falan çıkıyor değil mi? Ay yo, silah çıkıyormuş. Süpreset ne demek? Aa, şey. Adı neydi? Susturuculu. Bir de şöyle yapacağım. Bunun yerine bunu alacağım. Hah. Ateşte yanıyormuşum. Şu aşağıdakiler. Ha, orada biri yok. Onlar öldü. Tamam, onu indirdim. Kimse fark etmedi. Sıkıntı yok. Tamam, giriştekileri de indirmem lazım aynı şekilde. Aynen. İyi gidiyoruz. Hayır, basma alarma. Alarma basma. Bastı çoktan. Yo, vurdum ona bir tane. Kim sıkıyor bana? Tamam. Basma. Bastı alarma. Yapma. Uzakta bekleyip hepsini tek tek sıksam. Hmm. Ha, buradan sıkılıyormuş, tamam. Medik mi o? Mermim kalmadı, hayır. Birinci silah geçmiyor şu an. Aşağıdan gidip mermiyi alayım, öyle geçeceğim. Oyun bozuldu, silah değiştirmiyor. Hayır. Hiçbir şey çalışmıyor hatta. Checkpoint'i baştan başlat dedim. Bıçak atmak falan da çalışmıyor. Ha tamam, şu an bu çalışıyor. O kim? Aa, benim onu almam lazımdı. Aynen. Basma, basma ona. Basma. Geç kaldım. Neredesiniz? Ha, orada. Tamam, birini vurdum. Diğerini de vurdum. İçeride şu an ikisi. Biri daha geliyor. Vuramadım. Tamam, vurdum onu. Çok kişi var ama. Kaç kişi koruyorsunuz üssü ya? Medik şu. Vuramadım Medik'i. Girmem lazım biraz. Füze atmışlar. E tamam, buraya girmezsiniz herhalde değil mi? Çok adam var. 6 kişi gördüm ben orada.
Sıkılmıyor da hiçbirinde. Nasıl gireceğim içeri? Bıçak atsam o da duvardan sekiyor. Koş koş koş. Tamam, bu ne? Aa, kapıyı açtım. Kötü bir şey yapmış olabilirim. Ben onlar için mi açtım yoksa... Oo, biri bomba attı. Ben yanıyor mu şu an? Çok kişi var, çok kişi var. Aa, geri kapattım. Açtım geri. Vuruyorum birkaç kişi ama mermim bitmez inşallah. Şu kim ya? Hareket etmiyor. Ölmüyor da. Adam ölmüyor. Öldü artık. Burada. Bir de şurada var. Işığım söndü. Tamam, devam ediyoruz. Aha, adam dibimde. Silah işe yarar. Oo, şeyciymiş. Flamethrower'mış. Ateş sıkanlardan. Bayağı vurdum ateş sıkanı. Aa, öldü o. Tamam. Birini daha vurdum. Onu da vurdum. Ve bunu da vurdum. Şu anlık iyi gidiyoruz. Dur, mermim yok. Canımın yükselmesi lazım. Ha, tamam. Bunu vursam bir şey olmuyor. Kapıyı kapatalım. Yukarıda kimse var mı? Yok mu? Bunu durdurayım bari. Tamam, alarmı durdurdum. Silah neymiş? Bunun mermisi yok. Bunu da değiştiririm. Bu neymiş böyle? Hem dürbünlü hem taramalı diyorsun. Şuradan gideceğiz. Odunun üstünden galiba. Bu odunu bilerek koymuşlar. Aynen. Bir saniye. Ha, şurada bir adam var. Alamadım. Bu iç tarafta kimse var mı? Varmış. Başka? Yok mu başkası? İçeri bakalım. Silah falan olabiliyor. Üst kat falan var bir de. Evet tabii bir şey koymuşlar. Ama bu silah o kadar iyi bir şey değil. Neyse hadi gidiyoruz. Burada silah şeyi yoksa. Dur, orada adam mı var? Yokmuş. Ha, silah. Abi ne? Hiç görmedim. Burayı kırdı. Şunları patlatalım. Mermisi az ya. Şunu alalım direkt. 120 mermi var. 140. Şimdi o evin oraya gideceğiz. Bunu sürebiliyor mu? Evet. Kamyona gitsem fark ederler mi? Şöyle. Kesin fark ederler ama gidelim biz. Hala kimse yok. Var. Varmış, varmış, varmış. O ne bayrağı ya? İkinci Dünya Savaşı ile alakası yok o bayrağın. Da şu adam nerede? Ne oluyor? Niye girdin? Aa. Ölüyordum. Basma o alarma. Bastı bile. Öleceğim. Canım artsın. Artsın ha, bomba attılar. Ölüyorum. Ne oluyor? Var mı başkası? Var. Canım artsın hemen lütfen. Şurada biri var. Burada biri daha var. Başka? Yoksa alarmı sileceğim. Aynen. Çok büyük burası sanki ama şu eve girelim. Hiçbir şeyim yok içeride. İçeri gireceğim. Aa. Hadi bakalım. Bıçak atayı ilerlersem görmezler. Bu roket atar mı lan bu? Taramalı bir şey. Bıçak atarsam fark etmezler. Yukarı mı? Buraya mı? Aa, kesin buradalar. Diyeceğim kimse yok. Adam nerede ya? Kütüphanede değildir. Aynı silahtan var. Aa, hapishane aynen kesin burada. Bıçak atacağım. Adamı görsem niye kimse yok hapishanede? Beni mi bekliyorsunuz? Niye kan var bu kapıda? Aa, ne oluyor? Dur. Aha.
Sıkma işte. Aa, aynen. Oldu mu şimdi? Alarm çalıştı. Çok güzel. Aa, buldum. Ben niye kadın? Bağlamışlar. Aradığımız isyancıyı. Hadi eve gidelim diyor. Onları durdurmamız lazım. Ama yok, gelmiyorum. Astrid'i savun diyor ama bunu bir dahaki bölümde yapacağız. Beğendiyseniz aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Ve kendinize iyi bakın. Bye bye.